Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün Natalia oynayacağız ama bizi sadece kimlerin göreceğini herhalde söylememize gerek yoktur.
Target is in sight.
Şuraları hemen keselim. Ya var ya, bu <laughs> sabah güne başlıyorum, tamam bak. Sabah kalkıyorum. Bugün mesela sabah 5.30'da kalktım, tamam. Sabah namazını kıldım. Ondan sonra dedim bakalım bugün benim bebek kaçta uyanacak. Saat 7'de içeriden bir ses. Inga. Gece boyu da işte eşim ilgileniyor tamamen. Sabah da sorumluluğu direkt alıyorum.
Your doom approaches.
Kalkıyorum. Beyefendinin altını değiştiriyoruz. Ondan sonra başlıyoruz birazcık oyun oynamaya falan. Yani Allah'a şükür böyle çok da böyle aman aman bir vakit almıyor ama yine de günün gerçekten büyük bir bölümü bebekle ya da bebek aklındaki haliyle geçiyor da o ortaya bir anda girdiği için karışıyor.
War is my trade. Death is my craft.
Ama yine de elhamdülillah çoluğumuz çocuğumuz var. Niye şimdi ona girdim? Konu nereden açıldı? Az önce altını değiştirdim. Yine uyutacak, uyut dedi eşim. Lan dedim daha bu az önce <laughs> uyandı zaten. <laughs> Diyor, bebek lan bu diyor. Az öncesi mi var? Uykusu geldi işte, uyu, uyut. Öyle. Böyle önceden bir dakika ya, ben bunu niye attım buna ya? Kaplumbağa var.
Deploying smoke.
Vallahi arkadaşlar hiç umurumda değilsiniz. Hakkınızı helal edin. Çünkü oradan alabileceğim hiçbir şey yok. Şu an kuleden altını ooo indir cebe oğlum, indir indir indir. Oo. Oo. Önceden çocuk ya benim kuzenim olurdu ya kardeşim olurdu. Hayatım boyunca hep böyle hatırlıyorum yani. Şimdi çocuk benim çocuğum. <laughs> Olaya bak ya. Ulan çocuğumuz oldu ya. Tam yani mükemmel bir şey ama tam kabullenebiliyor muyum emin değilim.
Enjoy your last
Yani neden bunu böyle söylüyorum? Çocuk var işte la. Ha ne çocuğu? Ben daha küçücük adamım. Ha, küçül de cebimize gir Osman, değil mi? 27 yaşında adamsın. Neyse, hayatın evreleri gerçekten
My destiny is what I make of it.
çok hızlı geçiyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Diyecek bir şeyim yok. Abi bir de ben bunları nasıl keseceğim ya? Fight'e gitmiyorum da boşuna da gitmemezlik yapmıyorum yani. Gidip kimi keseceğim? Kaja'yı mı keseyim?
I'm the last thing you'll never see.
Fredrin'i mi keseyim? Kimi keseyim la ben? Nasıl pik bunlar ya? Yegen.
Initiate retreat.
Yegen kaç yegen. Farm'a yatacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok yani.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
Farm'a yatacağız. Bir çaresini bulunca da biraz toparlayınca da farmı öne geçersek meçersek ekmekleri yiyeceğiz. Şu an bunların hiçbirini kesemem. Şu an oyunun gerekliliği bu yönde yani.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow.
Dur bakalım hadi.
Going dark.
Ölsün o ya. Güzel. Anca bu şekilde ani hasar falan vururuz. Bu arada Minsittar'ın hem misillemesi var hem de bunun bütün yetenekleri büyük ihtimal benim W'm sayesinde bana işlemeyecektir.
Let's finish this.
Güzel. Bakayım aynen vurmuyor.
A cruel but inevitable outcome.
İşin esasında counter'ıyım yani ben onun. Bir nebze de olsa yani. Öyle sayılabilir. Güzel güzel.
Time for a field test.
Bunlara karşı bu şekilde başlamak bile bence şu anda gayet kafi.
Backup plan? I am the backup plan.
Farmım fena değil. De acaba ikinci item acaba diyorum kritik yapmadan önce bir korkunç silah falan mı dönseydik? Oynayabiliriz.
Initiating covert strike.
Tamam. Pençe atmasak da direkt kaplumbağaya geçsek ha. Bizde kaldı güzel. Aa bunun ultisi var. Aha yükü gidiyor. Yükü gidiyor çok iyi. Vur şimdi çök şimdi çök.
Going dark.
Çök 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 çök. Adamsınız budur.
Another day, another casualty.
Bekle.
A cruel but inevitable outcome.
Nerede bunlar? Aa, oğlum iyi iş çıkardım ha.
Kill confirmed.
Maşallah iyi oynadık. Şunlara karşı çık. Abi pençeye attık. İyi de öyle bir halt ettik yani. Neyse vur abi. Vur. Vur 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 vur. Abi ben de kalsa teşekkürler. Gerçekten iyi oynadım ha. Maşallah maşallah nazar değmesin dur.
Where I tread, death follows.
Enerjim yerindeyken keyifliyken böyle harbiden iyi oynuyorum ya. Tabii takımın da buna faydası var şimdi. Angutlar gelirse affedersiniz pek yapacak da bir şey olmuyor. Adamlar bazıları harbiden kötüler ya. Ona diyecek bir şey yok yani. Allah onların yakınlarına sabır versin. Sabır ihsan eylesin.
Until my blade is at their throat.
Onlarla yaşamak <laughs> zor olsa gerek. <laughs> Oo Midas'la başlamış. Ben ikinci tem harbiden buna başladım da kritiğe ver ya.
The rules are don't apply to me.
Kritik de şimdi önemli. Ama gerçekten diğer iteme hemen korkunç silah. Sonra da Atlantis. Direkt hiç beklemeye gerek yok. Kardeş yukarı geliyorsun. Level diff yemişsin. Geçmiş olsun. Bu arada videoma beğeni atarsanız çok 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 sevinirim.
To hunt you in the concrete jungle, you reserve the steel.
Fena vuruyorum ha. Bu ne yapıyor lan burada?
Öldü. İlk başta Q'yu atmama bazı Natalia oyuncuları kıl oluyor.
Another day, another casualty.
Bazı Natalia videolarından hatırlıyorum ama ya ne bileyim öyle bir alışkanlık olmuş ya. Mesafeyi kat etmek için direkt onu bir atasım var yani. Dostum oraya oynamak da çok şey değil ya. Güzel. Yani aradan bunu çıkartmam da bence kafiydi.
Reconfiguring
Bunlar da aşağıdan oh yol yapmışlar orayı. Gel bakayım sen bir.
their days are initiating covert strike.
Uy. Baba şov yaptı bugün Natalia ile ya. Temiz temiz. Vur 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 vur.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
Temizle hemen her tarafı. Bitti mi kritik? Kritik bitmiş, bitmiş. Korkunç silaha başlıyoruz. Orta koridorları kimdi bunların? Kagura. Ha bu kesilmiş.
My destiny is what I make of it.
Ne vurduk be? Ultisini de aldık bu arada.
Enjoy your going dark.
Öldün değil mi? Çok iyi çıktık. Kardeş sen onu atmasan da ben çıkmıştım. O yüzden sana teşekkür etmeyeceğim yani gereksiz yere. Base atmak istemediğim için maviden başlayayım. Mavi alalım ki kestiğimiz ormanlardan birazcık can toplayabilelim. Çok teşekkürler. Şunu da vuralım. Ne vurmasa kârdır. O ölür mü? Ölürmüş ama yine de biz bir tane daha vurduk. Şunları da alalım. Yalnız burada bir fight mı dönüyor? Evet, Jab'ın kafasını patlattılar. Aa, base dağıtıyor bu. Gel orada.
Deploying smoke.
Gel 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 gel. Abi sen de vurmalıydın. Sen de vurmalıydın. Freddy'nin base attığını gördüm ya. Gel buraya. Kim ne vursa kâr. Of ne kadar fazla vurmuş ki.
The only easy day was yesterday.
Parçalamışız. Yukarıdan devam edelim. Ya bu Lord'da oyun bitmez tabii ki de.
Biohazard neutralized.
Gereksiz hayallere dalmayı gerektiren bir şey yok. O yüzden farmı almak daha mantıklıydı.
Where I tread, death follows.
9 dakikada 6.5K. Yani oyunun standartlarına göre şu an iyi durumdayım. Şu zırh tane de bitsin de. Sonra bakalım. Şu arkadaşı da... Bunu da keselim. Vur abi. İyi vuruyorum ha.
Your doom approaches.
Aha fight var.
Initiating covert strike.
Kagura'da ulti var mı yok mu bilmiyorum. <laughs> Claude'u da counterlıyor. Aşırı iyi ya.
Going dark.
Büyük ihtimal ultisi yok da. Bekle.
Time for a field test.
Güzel. Ben bir anlık o görsel efekte Jav'ın benden olmadığını falan düşündüm ya.
Another day, another casualty.
Sanki onlardan biri desteğe gelmiş gibi falan algıladım. Global bir olduğumu hatırlatayım. Egen sensin tamam.
Their days are numbered.
Karşıda da Minstar varmış. Abi yalnız bu Lord bir işe yaramadı ya. Hı? Nereye gidelim? Valla şimdi artık Atlantis. Atlantis'i de yapacağım. Diğer iteme de Ulu Ejder'i belki koymam.
War is my trade.
Bir ihtimal bitmeyen savaş yapsam acaba.
Death my craft.
Bence iyi olur ya bunlara karşı. Selena Map. Nickli arkadaşımız.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow. Initiating covert strike.
Yok ya, bunu kesmek şu an mümkün. Ne olursa olsun. Farmı çok da kötü değil. Ya full olsam belki keserdim şu anki halimle ama yok, gücüm yetmedi yani.
The rules of engagement don't apply to me.
Vurmasın bana o yüzden. Canı doldurabiliyorum bu şekilde. Devam edelim aşağıya. Arkadan da vedalaşma sesleri geliyor. Annemle babam bizdeler.
To hunt in this concrete jungle, you need nerves of steel.
Kahvaltıya gelmişlerdi. Abi şimdi bilmiyorum. Mesela eşim terbiyesizlik yaptığımı söyledi de ben öyle düşünmüyorum. Ya bunu da en rahat yine annemle babama söylerim mesela. Ben de bahsetmiştim sanırım. Ya bundan sonra dedim ki kendi kendime saat en geç 12'de video çekmeye başlayacağım.
Everyone has a plan until my blade is at their throat.
Öbür türlü geç kalıyor abi. Benim direkt psikolojim bozuluyor video geç kalınca, tamam mı? Depresyona giriyorum resmen. Baktım kalkmıyorlar. <laughs> En son babam da uyuyakaldı zaten. Anneme dedim ki anne ya kalkın gidin dedim ya da ben dedim videoya geçiyorum dedim. <laughs> Eşim bana bakıyor. Ne patavatsız adamsın lan sen diyor.
Backup plan? I am the backup plan.
<laughs> Abi tamam da ben bunu samimi annem babam olduğu için söyleyebiliyorum. Ha, bu şey defolun gidin lan gibi bir şey değil zaten. Ben sadece artık işimi yapmak istiyorum. Bu bir iş diye belirttiğim için de
Reconfiguring loadout. Going dark. A cruel but inevitable outcome. Kill confirmed.
güzel de belki de ultiyi daha kullanışlı kullansaydım penta bile atabilirdim burada. Sağlık olsun ama sorun değil.
The only easy day was yesterday.
Şimdi dediğim gibi buraya ya aslında bir tane ya buna fırtına yapan yok mu ya? Aslında bu var ya, bu çok güzel hareket hızı verir ha. Aa, fırtınanın da ya bunun da işte ekstra temel ver lan, tamam, bu ejderi yapıyoruz zaten artık yani otomatik verdi dizilimden.
Where I tread, death follows.
O Legion'a çıkmışken de başka bir şey çıkmaya gerektiren bir şey yok.
Şu an gidecekler. Kalkarken dedim kendinize iyi bakın.
Back to your hole.
Ben video bitene kadar şey olursanız, gitmiş olursanız Allah'a emanet olun.
The rules of engagement don't apply to me.
Gitmemiş olursanız zaten görüşürüz dedim. Sonra videoya geldim. Abi başlamayınca bak ne oluyor arkadaşlar. Başlamayınca o videoya şey edebiyatı yapmayın da o yüzden söylüyorum. Ah Osman kardeşim işte böyle mesela annesi babası vefat eden arkadaşlar, abiler oluyor, ablalar oluyor.
Stand amongst the dead and ask them if honor matters.
İşte annem o yaşasaydı da hiç video çekmeseydim gibisinden. Konu öyle bir konu değil. Sadece paylaşmak istedim, hepsi bu yani. Orası tabii ki ayrı. Allah başımızdan eksik etmesin. Anne babalarımızı. Bütün vefat eden anne babalara da Allah rahmet eylesin.
My destiny is what I make of it.
Kardeşim o benim. Aha bitiyor bu da. De işte en sevmediğim pozisyon Natalia ile. Kule altına şimdi burada kimi keseceğiz?
Time for a field test.
Ölmek istemiyorum ya. Ama nasıl ölmeyeceğiz? Kritik şansım kaç hocam?
Let's finish this.
95 mi? Oo! Nasıl bu kadar yüksek? Kesin kritik vuracağız gibi bir şey olmuş yani bu. Bam! Güzel. Şu bir.
A cruel but inevitable outcome.
Toparlamaya başlayalım şimdi. Bam! Patlatacak beynimi. Kitle kontrolden şuna bir şey basamadık ki. Dedim ya ölürüm kesin yani. Böyle yerlerde %90 ihtimal ölüyorsunuz. Şimdi Natalia oyunun geneline baktığın zaman evet istediği oyunu oynayabilecek bir gücü var. Ancak malumunuz budur ki kule altında işler yaş defans moduna geçildiğinde. Çünkü girseniz çıkamazsınız. Öleceksiniz %90 ihtimal. Bir tur daha tuttular. Yani birimiz bir şeyleri eksik yapmış olsa gerek ki. Osman base'de dur da ekran kaydı alayım. Dur takılayım şuna bir. 12,5 dolar biliyorsun değil mi? <laughs>
I won't accept failure.
Hep bu muhabbeti çevirdim mi yeni takip etmeye başlayanlar ya da beni bilmeyenler şey yazıyor, ona çok gülüyorum ya. Gerçekten para mı alıyorsun fotoğraf çekinmek için? <laughs> Tabii kardeşim, oyun bitiyor hemen adama yapışıyorum diyorum. Paramı at lan bana.
You're on borrowed time.
Bana paramı at diyorum, o da paramı gönderiyor, hemen IBAN'a yolluyorum. Aha insanlar. Vur. Aa, oğlum vur işte şuna be ya. Vur lan. Hala farm atıyorum ama.
I'm the last thing they'll ever see.
Gerek de yok ya. Ha, Lord'u bekleyeceğim. Bu saatten sonra burada yapılacak başka bir şey yok yani. Lord beklenecek. Üç tarafında zaten minyonu açık. Lord'u alacağız. Gideceğiz. Oyunu bitireceğiz. Bana cevap vermemiş mi?
Backup plan? I am the backup plan.
Base yapalım. Cevap gelmemiş. Odette gitti. Klasik Lord Fight öncesi satışlar başladı takımlar tarafından. Şurada Claude'u bir yakalasam, bir teklesem. Ne kadar mutlu olurum, ne kadar.
Initiating covert strike.
Hı. Maalesef doğa rüzgarı yapmış. O da zaten Lord'a başlamış. Vur Lord'a geliyorum.
Target is in sight.
Yukarıda. Oğlum ölmedi de la 2 saattir.
Pençe atmıyorum. Güzel. 40 saniye 40'tan sonra kesilmesi iyi oldu. Adamlar doğacaklardır. Yetişir.
Your doom approaches.
İtmeyin de Jav gelsin. İtmeyin Jav gelsin. Eksik fightlamayalım. Ama şu anda bu arada bu arkadaşın şeyi yok. Doğası yok. Şunları da böyle Claude'un olduğu oyunlarda kesin arkadaşlar.
Conquer your fear, and you might live to see tomorrow.
Adam bir yerden yük toplamasın. Tabii şu an buraya açılacak pek bir gücü yok ancak olsun. İtme. Midi itme. Midi itme. Bak itme dedim. İtme dedim. İyi ki itme dedim değil mi?
Till my
Bot itilmemiş, tap itilmemiş, Jav eksik, Odette ölmüş. Ya işte sinirlenmeye başlıyorum ya. Ya sinirlenmeye başlıyorum işte ya.
Deploying smoke.
Deflerler orayı ya. Çocuk oyuncu artık orayı deflemek.
Days are numbered.
Aha. Şu Claude'u yesek ne olur?
Going dark. Kill confirmed.
Güzel çıkardık bu arada. İyi bir adam öldü. Ani hasar. Şimdi hedef kesinlikle Claude olmalı. Bir bakayım. Beyze vur. Beyze vur. Beyze vur. Beyze vur. Beyze vur. Minyon da vuruyor. Minyon da vuruyor. Beyze vur. La bir tane Beyze vurun. Minyonlar adamsınız ya. Sizi seviyorum ya. <laughs> Sizi Odette'den daha çok seviyorum. <laughs> Çok iyi. Bakalım hemen hasar tablosuna. Evet, MVP almışız. %25 hasar vurmuşuz. Azerbaycanlı kardeşime selamlar olsun. En yüksek hasarı o vurmuş takımda, bravo. Hatta oyunda en fazla o vurmuş. İkinci sırada da ben varım. Global bir Jav diyordu. Tabii ki öyle bir şey yokmuş. Hikaye yapıyormuş. Süleymaniye No 1 Odette varmış. Böyle. Böyle.